Yiğit Bey, bize bir şey söyler misiniz?
Şu an aklıma bir şey gelmiyor. Kapı.
Bize bir şarkı söyle.
Başını sikeyim.
Ben merkezcisin. Gene ben ikinci kez kör oldum. Görüş yetimin artık kaybettiğimden eminim. Gelecek sene görüşmek üzere. Bye.
Yine ben. Yine Havin.
Havin'i de çek.
Hayır, bize bir şeyler söyle, şarkı söyle, bir şeyler yap.
Kameracı çek.
Yasaklandın, hep saklandın. Bu kalpten kovuldun sen. Gerisini bilmiyorum.
İrem bize bir şey söyle.
Çok sinirliyim.
Neden?
Filama canavarı İrem.
Filamayı kim taşıyor? Ben. Tebrikler.
Bizi dövecek ya.
Anne. Anne.
Seni seviyorum. Yok mu onun sonunda?
Upsi.
Ocağın oraya.
Tamam, bize değilmiş arkadaşlar, devam edebiliriz.
Upsi.
Dikkat et.
Ne bu İpek?
Anı videosu.
Dikkat et.
Bize bir şeyler söyle.
Bakıyorum.
Dur bekle, oraya geleceğim. Çok uzak kaldım. Merhaba, ben geldim, arkanıza bakar mısınız? Ee, bize bir şey söyler misiniz?
Nasıl bir şey söyleyeyim?
İstediğinizi söyleyin.
Çiğ köfte yiyin.
Seviyor musun?
Satıyorum.
Satıyorsun. Güzel mi peki? Sever misin normalde?
Dün yemedim mi?
Yemedim.
Siz yemediniz mi?
Hayır.
üç beş nöbetinde bir kilo
Bize vermedi.
Lan şurada elli tane dürüm yaptım. Millet üç dört tane yedi artık.
Ben bir tane bile yemedim. Ya- yazıklar olsun.
Ben de
Bana bir şeyler söyle.
İstemeyenler vardı abi, istemeyenler vardı.
Mısır'a gidin arkadaşlar, Mısır'a.
Ben gideceğim.
En sevdiğin özelliği?
Şarm El Şeyh'e gideceğim.
Şarm El Şeyh işte.
Şarm El Şeyh. Ben gideceğim Nisan'da.
Evet, ben gittim. Aldın mı peki?
Bize bir şey söyle Ali.
Yorum yok.
Tamam. Kanka. Bize bir şeyler söyle.
Abi soğuktur, geldik buraya. Allah bizi kurtarsın ya. Bu kadar.
Köyde bir sahabe.
Kapat. Karıncaya soruyor. İnce muallim.
Of, dumanlı. Kanka. Bize bir şey söylesene.
Ne gibi?
İstediğini söyle. Gönlünden ne koparsa. üç bin mi?
Maç üç bir.
Tebrikler. Bize bir şey söyle.
Hepinizi çok seviyorum.
Biz de seni seviyoruz.
Ne demek?
Bize bir şey Bir daha söyle.
Ben söyledim ya. Bir daha kampa gelirseniz kış kampına kalın giyinin, sağlam giyinin, hava soğuk. Ama deliklere kadar önce soğuk değil. Yiyecekleri getirin, aç kalıyorsunuz.
<laughs> Harbiden. Merhaba, ben geldim. Yine ben geldim, merhaba. Bize bir şey söyler misiniz?
İsteği sevgisiyle ısınmaya devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Geliyorum.
Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün kampta çok eğleniyoruz. Bir kısa film hazırladık. Çocuk olacağım bugün. Çok istiyordum çocuk olmayı.
Yakışır maşallah diyelim efendim.
Hasımlarla e, skeç hazırladık.
Pardon. Hadi yap yap. Pa, özür dilerim. Kanka özür dilerim, gel tamam.
O kadar. Videoyu bitir gel bizle.
Kanka son bir şey söyle seri. Söyle artık. Elveda.
Kapat videoyu.
Nereye gidiyoruz?
Kapat videoyu. Tuna'nın yanına gideceğiz. Sen vlog çekiyor gibi yapacağım. Biz sağlı sollu flamaları çekeceğiz.
Sonra onları onları
Tamam işte vlog hazır vlog derken gidelim abi. Şimdi kim? Bahsettiğiniz kişi kim?
Merhaba arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi beş kış kampına hoş geldiniz. Biz Metallicalar. Ya daha fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Merhabalar.
Lider, liderim.
Liderim bize bir şeyler söyler misiniz?
kış kampı için Vlog çekiyoruz. Herkesin bir şey söylemesi lazım.
Ne söyleyeceğim?
İstediğiniz bir şeyi söyleyin liderim.
Tamam. Sol sinyal verip geçtiğim bu aracı ileride dörtleri yakıp beklersin.
Of çok iyi.
yedi C'nin arkasında okumuştum bunu.
Çok iyi. Teşekkür ederiz liderim.
on yaşında falan. Rica ederim.
Merhaba, bize bir şey söyler misiniz?
Merhaba.
Piyasacı değilim.
Adana'ya döndüğünüzde morning partilere bekliyorum.
<laughs>